Değerli kardeşlerim, İlahi Ya Rab, şu güzel yurdunda, şu güzel evinin önünde, şu güzel insanlarla 7'sinden 70'ine varıncaya kadar el açıp Ya Rabbi senden yardım istiyoruz. Şu güzel vatanı bizlere ilelebet vatan olarak kalmasını nasip eyle Ya Rabbi.
Evet, şimdi bir haftadır Milli İrade nöbetinde bizlerle beraber olan yöneticilerimiz, büyüklerimiz de aramızda. Onları ben önce bir takdim edeyim. Sonra konuşmalarını yapmak üzere tekrar takdim edeceğim. Rize Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Reşat Kasap da aramızda. Çaykur Genel Müdürümüz, eski Bakanımız Sayın İmdat Sütlüoğlu aramızda. İl Genel Meclis Başkanımız Sayın Mehmet Kazancı aramızda. Yine Merkez İlçe Başkanımız AK Parti Saadettin Türüt aramızda. AK Parti İl Başkanımız Muhammed Avcı da aramızda. Haydi hep beraber bayrakları bir görelim.
Uzunca bir sürede meydanlar halk tarafından bekleyişlerini sürdürecekler, ellerinde Türk bayraklarıyla partili partisiz herkes Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlık mücadelesine bir tarihe adeta tanıklık ediyor. Birazdan yine konuklarım olacak, vatandaşlara uzanacağız. Ellerinde Türk bayraklarıyla buralarda saat 19 itibariyle başlayan bekleyiş marşlarla, şarkılarla, biraz önce Kur'an-ı Kerim tilaveti de vardı. Demokrasi nöbeti devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en alçak terör saldırısıyla karşı karşıyaydı. Bu bir belki darbe girişimiydi ama bu bir terör saldırısıydı. Ama vatandaşın dik duruşuyla, dirayetiyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın tabii ki talimatıyla o gün bugündür vatandaş meydanlarda. Neler söyleyeceksiniz? Duygularınızı alalım. Bundan sonra tabii bu yürüyüşler, bu bekleyişler Sayın Cumhurbaşkanımızın ikinci talimatına kadar devam edecek. Sözü size bırakıyorum ben. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Tabii öncelikle yağmurun çaya dönüştüğü ve Sayın Cumhurbaşkanımızın şehri Rize'den herkese selamlarımızı iletiyoruz. Elbette tabii ki biz burası Rize ve Sayın Cumhurbaşkanımızın ili, şehri, ayrı bir sorumluluğumuz var. Ve bu sorumluluk çerçevesinde de sağ olsun hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız gerekeni yapıyor. Biz de onlarla birlikteyiz.
Akşam saat yaklaşık 7.30-8 civarında başlıyoruz. Sabah namazını kılıp kahvaltı yapıyoruz ve herkes işine gidiyor, gücüne gidiyor. Bunlar devam edecek. Bunlar Sayın Cumhurbaşkanımızın vereceği talimata, yani bitti, herkes evine gidebilir dediği güne kadar devam edecek.
Güne kadar, saate kadar devam edecek.
Elbette devam edecek. Ama tabii ki burada bunu iyi analiz etmemiz lazım. Yani her noktada elbette devlet erkanımız tarafından bunlar inceleniyor, tetkik ediliyor, analiz ediliyor.
Çok kontrollü, sakin, güçlü, öngören bir şekilde Cumhurbaşkanımız bu süreci daha önce yaşanan krizler gibi fevkalade başarılı bir şekilde yönetti.
Ama her noktada, ülkemizin her noktasında yaşayanları tarafından, bizim gibi insanlar tarafından bunların da kendimizce analiz edilmesi gerekir.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Berat Albayrak, darbe girişimi sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında hep o vardı. Yaşananlara an be an tanıklık etti.
Peki bu olayın esas itibariyle gerçekleşmesinin birçok sebebi var.
İlk olarak darbe girişimi olarak algılanacak bir durum söz konusu değil. Farklı kesimlerden, farklı insanlardan uyarılar geliyor.
Ama kendi yaptığım analizler sonucunda temelde 3 nokta çerçevesinde topluyorum bunları.
Bu bir tartışma veya değil. İşte Cumhurbaşkanımız ilk Başbakanı, Genelkurmay Başkanı, MİT Başkanı'nı aradı, MİT Müsteşarını aradı.
Bunlardan birincisi ve herkesin hemfikir olduğu Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı
Bu noktada ilk
Direkt hedefte
olan
uğraştığımız Sayın Başbakan oldu.
evet.
İlk onunla görüştük. Ona da yeni bilgiler gelmişti.
tamamen Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef alan bir sebepten dolayı o yapıldı.
A Haber canlı yayınında konuşan Bakan Albayrak, darbe haberini nasıl aldıklarını, Cumhurbaşkanı'nın o anlarda neler yaptığını anlattı.
İkincisi de lider bir ülke olma yolunda olan son özellikle 15 yıl içerisinde atılan adımlar,
İstihbarat eksikliğine işaret eden Albayrak, yaşananların darbe girişimi olduğunu
Birçok büyük
tabii
birkaç
projesiyle Avrupa
büyük projeler
saat sonra
ülkelerini rahatsız eden
ya
anladıklarını söyledi.
Türkiye,
Bu bir darbe girişimi hususu ilerleyen dakikalarda artık netleşmeye başladı.
rahatsız ediyor artık eskisi gibi kendi yerinde kendi kaderine razı bir atmosfer içerisinde değil.
Ne zaman, yani saat olarak hatırlıyor musunuz? Siz ne zamandır darbe girişimi olduğunu tamam artık dediniz?
Daha çok tarihsel misyonuna uygun bir davranış ortaya koyma süreci içerisinde olduğu görülmektedir.
9.30-10 gibi zannediyorum. Cumhurbaşkanımız bu süreci de gayet ama gayet çok
Ve bu da tabii ki dünyada ne diyelim lobilerin, dünya yönetimini elinde tutan kesimleri oldukça rahatsız etmektedir.
sakin ve kontrollü bir şekilde yönetti. Tabii bu iş netleştikten ve üzerimize genişleyip bu işe müdahale etme noktasında Sayın Cumhurbaşkanımız
karanlık güçleri.
Evet, bu sebeplerinden ikincisi de budur.
abdestini aldı. İki rekat niyet sefer namazını da kıldı.
Sebeplerinden üçüncüsü ise hem içeride hem de dışarıda faiz lobisi son 15 yılda gerçekten çok kayıplara sebep oldu Türkiye'de.
Bismillah dedi, süreci başlattı. Net bilgiler alınınca Cumhurbaşkanı o tarih çağrısını yaptı. Darbe girişimine karşı kırılma anında halkı sokağa davet ettiği dakikalar oldu.
Ya ağzına kadar dolmuş bir hazine, Merkez Bankası.
Bundan önce biz otelin önünde canlı yayın, TRT Anadolu Ajansı ve yerel medyayla canlı yayın açıklama yaptığımızı
Artık bunun bir şekilde boşaltılması
Boşaltılması gerekiyor değil mi?
zannedip içeri girdiğimizdeki süreçtir.
gerekiyordu. Bunu en rahat boşaltılacağı zaman da darbeler zamanıdır.
Ki içeri girdiğimizde maalesef o sırada TRT Anadolu Ajansı'nda yaşanan sıkıntılardan dolayı görüntülerin
İşte ben kişisel olarak ortaya koyduğum,
Adeta ülke derdest edilmek
Türk halkına ulaşmadığını
evet,
istenecek.
öğrendik bir an önce.
bu şekilde yapılmak istenen neydi?
Bunun üzerine biz anında ulusal medyaya
Tabii ki önünde bulunan önemli lider ve ülkenin genel yönetim şekli ve finansal açıdan da zayıflatılmış bir Türkiye, onların arzu ettiği bir Türkiye'dir.
çok hızlı bir şekilde telefonlar aracılığıyla Cumhurbaşkanımızın mesajını iletme sürecine çıktık. O andan sonra Marmaris'ten ayrılma kararı alındı. Bu da oldukça riskliydi. Titiz bir planlama yapıldı.
Nedir bu Türkiye?
Alternatif.
Kendi istekleri doğrultusunda istedikleri gibi kullanacakları bir Türkiye'ydi ve bunu da bu şekilde yapacaklarını düşündüler.
Süreçte uçakla gideceksek, karayoluyla gideceksek, deniz yoluyla gideceksek, biz bu arada konuşmalar yapılırken alternatifleri çok hızlı bir şekilde değerlendirdiğimiz bir süreç. İşte havayolları uçakta 4 tane şehre 4 tane uçağı artık koordine ettik.
Halbuki hesaba katmadıkları bir durum vardı.
Deniz yoluysa şuraya, bu şekilde.
Türkiye eski Türkiye değildi.
Bu arada bu tartışmalardan sonra arada Serkan Bey'den öyle bir şey geldi.
İşte yeni Türkiye dediği Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle son 5-10 yıl içerisinde yeni Türkiye, yeni Türkiye ifade ettiği buydu ve halkına güveniyordu.
Dedi ki efendim dedi, tekneler yatlar da var, gerekiyorsa Yunan adasına kaçabiliriz noktasında sizi güvenli bir şekilde ulaştırabiliriz noktasında öyle bir şey gelince tabii ki Cumhurbaşkanımızdan çok sert bir tepki geldi.
Onlar da güveni boşa çıkarmadılar.
O yerli ve milli dediği
Bakan Albayrak uçağa
Evet, yerli ve
vatandaş tarafından
binecekleri geri alıp verdi
milli.
gerçekleşmiş oldu.
olmadığını anlattı.
Evet, yerli ve milli değerler taşıyan toplum olarak bu harmanlamayı, tek millet dediğimiz millet işte bu millet.
Önce helikopterle uçaklardan hangisinin olduğu yeri son saniye inene kadar söylemeden gerçekleştirdik. Sonra da uçak kalktıktan sonra İstanbul, Ankara veya herhangi bir yer talimatında uçakta Cumhurbaşkanımız kendisi verdiği kararla hakeza o noktada karar verdi.
Yani istediği gibi farklı etnik yapılara sahip olsun, önemli değil. İşte millet dediğimiz, tek millet dediğimiz bu millet,
Yani uçağa gelinceye kadar
Ama vatansa gerisi
bu millet.
bilinmiyordu gidileceği.
Tabii.
teferruat diyen millet bu millet.
Tabii ki. Jetler Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi 50 metre üstümüzden geçiyor.
Aynı vatan içerisinde aynı kaderi paylaşma noktasında söz birliği etmiş bir millet ve şimdiye kadar belki son zamanlarda farklı farklı düşüncelere sahip olduğumuzu çok belirgin bir ortaya konan bir görüntü gibi algılanan bu görüntünün aslında gerçek bir görüntü olmadığını, gerçek görüntünün bu vesileyle ortaya çıktığını görmekteyiz.
Hakeza hiçbir korku, hiçbir endişeye kapılmadan gayet kararlı ve güçlü bir şekilde bu süreçleri yönetildi. Darbecilerin sivil halkı hedef almasına çok sert tepki gösterdi Bakan Albayrak. Bir demokrasi şehidinin evine yaptığı ziyareti anlattı. Bu kalkışmaya, bu darbeye girişen zihniyetin ne kadar cani, ne kadar hain bir yapı olduğunun en dehşet örneklerinden bir tanesi.
Ve bu da tabii ki böyle bir girişimin, terörist girişimin, ismini askeri darbe girişimi deyin, terörist girişimi deyin, ne derseniz deyin.
Şimdi bu nasıl bir vahşettir? Nasıl bir zalimliktir? Bunu yapanlar bu milletin, bu ekmeğini yiyen bu insanlar bu tohumu bu milletin genlerini taşıyor olamaz.
Bunun tabii bir taraftan da sonuçları olacak. Bunu tarih yazacak. Bunun bu şekilde ortaya konan davranış şeklinin
Enerji Bakanı Fethullahçı terör örgütü lideri Fethullah Gülen'in Amerika'dan iadesi için önemli bir sürecin başladığını açıkladı.
İstiklal Marşı, İstiklal Savaşı'ndan veya Çanakkale Savaşı'ndan hiçbir farkı yok.
Önümüzdeki hafta büyük bir ihtimalle Dışişleri Bakanımız, Adalet Bakanımız ve heyetle birlikte çok somut, net bir şekilde büyük ihtimal haftaya Amerika'ya ziyaret ediyorlar.
Değer bakımından da yok, insanlarımızın ortaya koyduğu davranış bakımından da yok.
İki bakan heyetleriyle beraber.
Nasıl ki Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu insanları yollara döküldü, silahsız, sapansız ve düşmanı denize döktü.
Evet, dostluk ilişkilerindeki olan tutumu, davranışları her zaman olduğu gibi güvene dayalı sürecini çok açık net ifade edeceğiz.
Bugün de aynısını yaptı. Ve bunun inşallah bu ruhun önümüzdeki zaman içerisinde ülkemizi ayağa kaldıracak, şahlandıracak ve şimdiye kadar demek ki ordumuz içinde, devletimizin çeşitli kademelerinde, eğitimde, poliste, hukukta, yargıda kendi paçalarımızı çeken bu ağırlıklardan kurtulduktan sonra daha hızlı ve daha yüksek gideceğimizi, ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Ve mukabeleyi ona göre de bekleyeceğiz. Amerika'dan olumlu bir karşılık beklediklerini belirten Enerji Bakanı'nın terör örgütü lideri Gülen'le ilgili söyleyecekleri de vardı. Ruh sağlığı normal olmayan, İTÜ'nün kimin elinde olup olmadığı belli olmayan, dolayısıyla bu çerçevede bu milletin bağrından çıkıp bu millete bu ifadeleri söyleyebilecek kadar insanlıktan ne kadar nasibini alıp almadığı ortada olan iki kişiden bahsediyoruz.
Bunun ortaya koyacağı sonuçlardan birisi de budur.
Kur'an'da ifade edildiği gibi.
Belki planladığımız pek çok şeyi daha erken elde edeceğiz ve ülke olarak tarihsel misyonumuza uygun bir davranışı önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğimize
Belki madalya bile belki atmadı. Bakan Albayrak bundan sonraki sürece ilişkin de önemli bir tespitte bulundu. Bugünden itibaren, bundan sonra Türkiye'de olağan dışı gerçekleşebilecek
Evet.
inanıyorum inşallah.
İnşallah birliğimizi, bütünlüğümüzü Allah daim etsin
herhangi bir olay ne olursa olsun
Amin.
diyelim. Demokrasi nöbetleri devam ediyor.
siyaseti dizayn etmeye çalışacak,
Size de kolaylıklar diliyoruz.
Amin.
Sağ olun, var
bu
Hepinize kolaylık.
olun. Teşekkür ediyoruz.
amacı güdecek herhangi
Allah razı olsun.